Merhabalar, ben Soksya. Uzun zamandır beklediğiniz Valorant videoları gelmiyordu ve şimdi Valorant oynamaya başladım dediğim gibi. Şimdi Valorant videoları gelecek. Biliyorsunuz ki Valorant'ımıza yeni bir ajan geldi. Ajanımızın adı Clove. Clove'umuz bizim ee, bir kontrol uzmanımız. Oyunumuzda kontrol uzmanı olarak yer alıyor. Ee, şimdi seçelim en iyisi. Buradan şimdi Clove'umuzu seçiyoruz. Evet, şu anda Clove aa, gelmedi mi? Neden gelmedi? Ben Clove seçmiştim. Niye Sova oldu? Allah Allah. Bir, heh, evet. Şu anda Clove geldi. Gördüğünüz gibi elimizde bir tabanca var. Ve elimiz bu şekilde. Yeteneklerimize baktığımızda hemen B tuşuna basalım. Bir vandalımızı alalım. Evet, yeteneklerimiz işgüzar, işgüzar, dolu dinleştirici özüt, katakulli ve ultimiz ee, ölünce dirilme ultisi diye diyorum ben artık yani. Saçın duman bulutlarının yani smoke atıyorsun. Harita üzerinde ölünce de kullanılabiliyor bu smoke katakulli yani. İşgüzar bu ölümcül parçası kısa bir burada bir e, şey yapıyor. Bu da biraz can arttırıyor. Can veriyor. Yani can kazandırıyor. Şimdi oyunumuza geçelim. Evet. Hemen başlayalım. Başla diyoruz. Evet. Şu anda biraz kasıyor gibi oluyor. Ama ben bu sorunu düzelteceğim sonradan, emin olun. Evet. Şimdi burada biz bir dakika alıştırma diyelim. Evet. Şimdi vuralım. Vurduk. Tamam. Şimdi C yeteneğimize bakalım. Skor veya hasar yoluyla alınıyor. Tamam, biz Q yeteneğimize bakalım. Q yeteneğimizde bu şekilde bir top tutuyor. Ve bunu adamlara gönderdiğimizde adamların canı azalıyor. Mesela şu anda ben bunları vurduğumda ölüyorlar ve canları biraz daha azalmış oluyor. Smoke yeteneği yani E yeteneğine bakalım. Bu şekilde bir map açılıyor. Mesela burada adamlar var. Mesela biz bu elimizdeki fareyi oynattığımız zaman ellerimiz de hareket ediyor.
Karakterin elleri de hareket ediyor. Şimdi bak, buradaki adamların orada olduğu yere smoke göndermek. Şimdi kendi önüme ayarlayalım bunları hemen. Şimdi buraya
Sisleri salıyorum.
smoke'lar bu şekilde gönderildi. Smoke'lar bu şekilde gönderdi. Evet, smoke'larımız bu şekilde. Biraz kısa. Smoke süresi kısa. on beş saniye diye duymuştum. Şimdi biz ölmemiz lazım.
Bunu kullanamam.
Ölmemiz lazım. Hadi başlayalım. Adamlar bizi ateş edebiliyor mu? Yok, biz adamlara ateş edebiliyoruz değil mi? Nasıl yapacağız bunu şimdi biz ya? C
Bunu kullanamam.
skor veya hasar. Evet, bu şekilde Clove'umuzun yeteneklerini de görmüş bulunmaktayız. Şimdi hemen bunu atalım.
Yakala.
Attığımız yeri bombalıyor galiba. Bunu buraya atalım.
Geliyor, tut.
Evet, canımızda bir azalma olduğunu gördük. Mesela şu an kendi üstümüzde de var. Smoke yeteneği kullandığımızda önce de kullanabiliyoruz demiştim. Şimdi nereye bırakmak istiyorum ben? Kendi olduğum yere bırakayım. Mesela buraya bir yapalım. Buraya. Tamam. Şimdi ben, ben bunu sağ tık yapıyorum.
Sisleri salıyorum.
Ve sislerimiz geldi. Yani smoke'larımız geldi. Bu şekilde morlu bir smoke yapmışlar. Karakterimizin özellikleri falan her şeyi çok iyi diyorum ben yani. Siz sen ne diyorsunuz onu bilemem. Şimdi biz bir portaldan ışınlanalım. Öteki tarafa. Spike imhası. Heh, işte bizim burada lazım bize bu şeyler. Şimdi oyunumuzu başlattık. Bir vandal ve özelliklerimizi alalım. Şimdi ben Spike imha etmemiz lazım ama ben imha etmeyeceğim. Adamların beni öldürmesini bekleyeceğim. Şimdi ultimiz.
Gittim mi sandınız?
Gittim mi sandınız diyor. Ultimizde bize su veya hasar asist al diyor. Evet, al. Ölüyor ama neden ölüyor? Nasıl alacağız o asisti biz anlamıyoruz.
Bunu kullanamam.
Smoke'larımızı gönderelim mesela. Burada harita olmadığı için gönderemiyoruz. Şu anda kendi mesela şuraya bir smoke, buraya bir smoke gönderdiğinizde sağ, e, sağ tık yapıyoruz.
Sesleri salıyorum.
Sisler geldi, smoke'larımız geldi. Bu kadar güzel bir smoke olması çok hayret edici. Karakterimizin kolları falan mükemmel. Ee, gördüğünüz gibi Clove'un da fotoğrafı da bu şekilde. Bu videoda bu kadar. Bir dakika videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İnşallah hepinize smoke ama yani Clove almak nasip olur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Sesleri salıyorum.
Hoşçakalın. Bay bay.